Cümleten selamünaleyküm, hayırlı işler arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Atlas Teknik'ten kampanyalı ürünlerimizi sizlerle paylaşıyorum. Bir kısmını buyurun gösterelim. Ee, Vaillant Ecotec Intro ve Ademix modelimizin akış türbünü arkadaşlar. Adet iki yüz elli T L, elli adet ve üzeri alımda iki yüz T L'ye düşürüyoruz. Bilginiz olsun. <clears throat> Yine Vaillant'ın orijinal e, emniyet ventili arkadaşlar. Adet fiyatımız doksan T L. elli adet ve üzeri alımlarda seksen T L'ye veriyoruz. Bilginiz olsun. Gösterelim ürünü. Elimizde olan E C A fanımız Soğan yeni üründür. Yeni cihazlarda çıkar. Adet bin yedi yüz elli T L. Viessmann Trend gaz grubu arkadaşlar. Fan e, gaz valfi üzerinde sadece kapakları yok gördüğünüz gibi. Baca sensörü üzerinde olanlar da var. Adet fiyatımız üç bin beş yüz T L. Nitromix soran arkadaşlarımız gaz, e, Nitromix fanımız stoklarımıza girdi. Adet fiyatı bin yedi yüz elli T L. Vaillant Ecotec Intro ve Ademix plastik fanımız adet fiyatımız bin beş yüz T L. Grundfos bloklu pompamız adet fiyatı bin beş yüz T L arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Stoğumuzda bulunan güncel kartlarımız E C A Citius'un bir, iki, üç modeli elimizde mevcut. Adet fiyatı iki bin iki yüz elli T L. Phoenix şofben kartımız adet fiyatımız bin beş yüz T L. Bosch bin iki yüz anakartımız arkadaşlar adet üç bin T L. Bosch iki bin iki yüz anakartımız adet üç bin T L. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. İstediğiniz ürünü bize sorabilirsiniz. Sıfır ürün ve orijinal ürünler mevcuttur elimizde. İyi akşamlar diliyorum.